Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Bugünkü konum İslam'da bilimin yükselişi ve çöküşü. Müslümanlar neden geri kaldı? Gerçekten bu çok önemli bir soru. Geri kalmamızın altında yatan sebepler nelerdi? Birçok sebep olabilir ama bana göre bunlardan bir tanesi oldukça önemliydi. Bu sebebi sizinle paylaşacağım ve bunun, bunun üzerinden kendi görüşümü temellendirmeye çalışacağım. Konuya geçmeden önce internette gördüğüm bir videoyu eleştireceğim. Mustafa Öztürk, Caner Taslaman hakkında Türkiye Tartışıyor isimli kanalda. Şimdi maalesef Mustafa Öztürk birçok videosunda Caner Taslaman'a çatıyor. Neden? Çünkü Kur'an'dan bilim fışkırttığını, yani bunu e, yani Caner Taslaman'ın zorlama yorumlarla yaptığını söylüyor. Oysa bu doğru bir fikir değil. Bunu da açıkçası Kur'an'dan bazı ayetleri sizinle paylaşarak temellendirmeye çalışacağım. Bununla alakalı zaten birkaç videom olmuştu. Bu da bu konuyla alakalı başka bir videom olacak. Sünnetin İslam'daki yeri. İmam Suyuti. Bu fikir vermesi açısından hemen bir giriş mahiyetinde gireceğim. Daha sonra e, ana konuma doğru ilerleyeceğim. Talebeliğimin ilk yıllarında mantık ilmiyle ilgili bir şeyler okudum. Mantık ilmini okumuş İmam Suyuti. Daha sonra Allah Celle Celaluhu kalbime ondan hoşlanmama duygusunu yerleştirdi. Yani mantıktan hoşlanmamış daha sonra. İbn-i Salah'ın mantığın haram olduğuna dair fetvasını da duyunca bu ilmi bıraktım. Yani İbn-i Salah adlı hadisçinin bu konu hakkındaki fetvasını duyunca bırakmış. Bakın bu çok önemli arkadaşlar, çünkü mantıkla uğraşacak, felsefeyle uğraşacak biri bunu neden bırakıyor? Bir hadisçinin bu konuda verdiği fetvasına bunu dayandırıyor. Bu çok önemli. Bunu aklımızda tutalım. Allah Celle Celaluhu onun yerine bana en şerefli ilim olan hadis ilmini nasip etti diyor. İmam Suyuti ile alakalı bir videom var. Orada nasıl fecaatler olduğunu lütfen e, videoya bakıp görünüz. İbn-i Salah'ın mantıkla ilgili şöyle der. Mantığa gelince felsefeye giriş mahiyetindedir. Felsefe şer olduğundan şerre giriş de şer hükmündedir. Yani şerre giriş de şer hükmündedir. Felsefe neye girişmiş? Şerre girişmiş. Şerre giriş de şer hükmündedir diyor. Onu öğretmek de, öğrenmek de şarinin mübah kıldığı konulardan değildir. Yani helal değilmiş. Öğrenmek de öğretmek de. Sahabeden, tabiinden falan filan diyor, devam ediyor. Bunu daha sonra eleştireceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim Beyhaki'ye. Cündüp bin Abdullah'tan Resulullah'ın şöyle buyurduğunu nakleder. Bakın bunu da peygambere iftira atarak yapıyorlar. Kur'an'dan kendi görüşüne göre hüküm çıkaran kimse isabet etse de hata etmiştir. Peygamber kimin görüşüne göre hüküm çıkarttı Kur'an'dan?
Değil mi? Başkasının görüşüne mi? Hayır, kendi görüşüne göre. Bu gördüğünüz gibi eğer bu cümle doğruysa peygamberin kendisi de hata etmiş oluyor. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Bu sözün uydurma olduğu çok açık. Şimdi Mustafa Öztürk'ün videosuna geliyorum arkadaşlar. Videonun linkini size gösterdim. Ee, şurada da ismini göreceksiniz arkadaşlar. Altta alıntı Mustafa Öztürk, Türkiye'de Akadem, Akademinin Hali Pürmelali dokuz Ocak iki bin yirmi bir isimli videosundan alıntı, dakikaları da burada. Mustafa Öztürk, Almanya'da efendime söyleyeyim karı koca iki tane Türk kökenli bilim adamının bugün Time'a kapak olmasıyla övünüyorsunuz. İşte o şeyi burada öğretsin ya. elli yedi tane İslam ülkesiyiz. Sadece aşı nerede aşı diye bekliyoruz. elli yedi tanesinden bir tane aşı çıksın ya. elli yedi elli yedi. Bakın Caner Taslaman'a sesleniyorum diyor. Sonra da Caner Taslaman'a çakmaya çalışıyor. Laf sokmaya çalışıyor. Kur'an'dan bilim fışkırtıyor. Aşı çıkart. Yok mu aşı, yok mu aşı? Bilimselci yorum yap. Aman ha, ama sakın bana Pfizer, BioNTech icat ettikten sonra aha bunu ben buldum, Nahl suresinde buldum deme sakın. Bak yeter, gerçekten tepeme attırıyorsunuz diyor. Şimdi arkadaşlar burada durmak istiyorum. Şimdi buradaki arkadaş ne diyor? elli yedi tane İslam ülkesiniz, neden aşı sizden çıkmıyor? Eğer bakın arkadaşlar İslam veya Kur'an bunun nedeni olsaydı bulan yine bir Müslüman olmazdı değil mi? Dünyada bilim üreten hiçbir Müslümanın olmaması gerekirdi. Çünkü eğer İslam ve Kur'an bilime yönlendirmiyorsa, Müslümanlar cahilse bu böyledir. Ama aşıyı bulan insan bir Müslüman. Bunun dinle alakalı olmadığını zaten hepiniz takdir edersiniz. Bu dinle alakalı değil, eğitim sistemimizle alakalı. Maalesef elli yedi tane İslam ülkesinin çoğu diktatörlükle, krallıkla yönetiliyor. Bilim yok, düşünmek yok, hatta düşünme bile yasaklanıyor. Az sonra sizinle bazı zaten bu konuda bilgiler paylaşacağım. Müslümanlar maalesef cahil, diktatör, düşünceye düşman, konuşturmayan ve açıkçası birçok hataların hem düşüncesinde hem davranışlarında olan insanlar topluluğu. Ahlak yok, birçok yönden maalesef yerlerde sürünüyor. Şimdi sorun bana göre Müslümanların e, Müslüman olmasından veya Kur'an'dan kaynaklanmıyor. Şimdi Biruni e, çok önemli bir bilim insanı, zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Newton'dan yedi yüz sene önce matematiksel olarak ispatladığı yer çekimi Kur'an'ın kuramı üzerine ilk fikirleri süren diyor Biruni. altı yüz yılda önce Galileo'dan, Galileo'dan dünyanın döndüğü fikrini savunmuş. Tabii Biruni'nin yazdığı birçok kitap var, birçok eseri günümüze ulaşmıyor ama ulaşanlarından gördüğümüz kadarıyla çok değerli bir bilim insanı. Şimdi Biruni'nin çok önemli bir sözü var. Diyor ki ben Benim bilimle uğraşma sebebim Ali İmran suresi yüz doksan birinci ayettir. Neymiş? Mustafa Öztürk, görüyor musun? Duyuyor musun? Düşünüyor musun? Mustafa Öztürk bence bilim tarihi hakkında düşünmemiş birisi. Eğer düşünmüş olsaydı Müslüman bilim insanlarının neden bilimle uğraştıklarını görürdü. Bakın Biruni gibi değerli bir bilim insanı ne diyor? Benim diyor bilimle uğraşma nedenim Ali, Ali İmran suresi yüz doksan bir. Az sonra sizinle bu ayeti paylaşacağım. Fakat bu ayeti düşünmelisiniz. Şimdi Biruni'den sonra gelen bilim insanları Biruni'nin bu lafını duyduğunda ne yaparlar? Bakın Kur'an bilimi öneren bir kitap. E Müslümansanız ne yapmanız lazım? Bilimle uğraşmanız lazım. Az sonra dediğim gibi bu konuyla alakalı detaylı bilgi vereceğim. Ali İmran suresi yüz doksan. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbiri ardına izlemesinde akıl sahipleri için ayetler vardır. Kuran niçin bunu diyor? Bakın birbirini izlemesinde deliller, ayetler var diyor. Bakın diyor oraya. Bunu böyle boş gözlerle bakın diye söylemiyor. Üzerinde düşünün, bakın, bilim yapın diyor. Ve Biruni gibi bu ayeti anlayan Müslümanlar da bu konu hakkında bilim yapıyorlar ve bir sürü keşifler yapıyorlar. Onlar gerçekten hassasiyeti olan, Kuran ayetlerine saygısı olan, Kuran ayetlerini anlamaya çalışan insanlardı. Ve bunun gereği olarak ne yaptılar? Bilimle uğraştılar. Onlar ki, bakın Müslümanları tanımlıyor bu. Eğer Müslümansanız bu ayet sizi tanımlıyor. Ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Allah'ı anarsınız. Sonra ne yaparsınız? Göklerin ve yerin yapısı ve yaratılışı hakkında düşünürler. Rabbimiz sen bunları boş yere yaratmadın. Sen yücesin. Bizi ateşin azabından koru. Şimdi ne yapacağız? Göklerin ve yerin yarat- yapısı hakkında, yaratılışı hakkında düşüneceğiz değil mi? Nasıl düşüneceğiz? Ha, Allah bunları yaratmış. Ha, tamam anladım. Böyle mi? Yoksa gökleri nasıl yarattı? Yeri nasıl yarattı? Bununla alakalı bilim mi yap diyor bu ayet. Bakın Kuran bilimsel bir tarif vermez ama bilim yapmayı önerir ve bunun içinde işaret eder. Bak göğe, bak yere, bak bunlar üzerinde düşün, araştır. Allah'ın çünkü varlığıyla alakalı önemli delillerdir bunlar. Şimdi Kuran bilimi emreder. Bunu internetten aldım, buraya astım. Dağlara nasıl oturtulup kurulduğu. İnsan baksın hangi şeyden yaratıldı. Şimdi insan baksın, insan neden yaratıldı diyelim, spermden yaratılıyor veya e, kadının suyundan, yani neyse yani artık geçmişte inanılan neyse. Burada insanlar baktığında sizce Allah burada sperme mi bakın diyor? Yani bakın nasıl bir şey? Yoksa ne diyor? Onun içeriğine, mahiyetine bakın değil mi? Böyle mi düşünmeliyiz? Hangisi daha mantıklı? Onun malzemesine mi, mahiyetine mi? Düşünün.
Burada bakın arkadaşlar, bakmıyorlar mı o deveye nasıl yaratıldı? Deveye şöyle bakın mı diyor. He, deve şöyleymiş. Zaten Arapların e, doğuştan ölümüne kadar baktıkları bir hayvan. Deveye bakın mı diyor. Zaten baktıkları bildikleri bir hayvan. Yoksa devenin nasıl bir hayvan olduğuna, içeriğine, e, yaratılışına mı bakın diyor. Düşünün biraz. Değil mi? Yaratılışına. Nasıl bakacaklar peki Müslümanlar buna? Bilim yaparak, araştırarak, değil mi? O yüzden arkadaşlar bu ayetlere lütfen bakın. Yere bakın diyor, nasıl yayılıp döşendi. Göğe bakın diyor, değil mi? Gök hakkında düşünün. Yeryüzünü gelip gezip dolaşmadılar mı diyor. Ee, sizden öncekilerin nasıl olduğuna baksınlar, değil mi? Birçok bilim hakkında Kuran atıf var. Şimdi bugünkü kitabım, alıntı yapacağım kitap Cengiz Özakıncı, İslam'da Bilimin Yükselişi ve Çöküşü. Bu kitap gerçekten güzel bir kitap, okumanızı tavsiye ederim. <clears throat> Esas konum ama bu kitaptan sonraki kitapta. Arkadaşlar, şimdi Müslümanların aldığı noktasında toplamamız gerekir. Bu yönden son kertede bütün sonuçlar doğuran iki bilimi, matematik ve kimyayı Müslümanlar öğretmiş, korumuş ve geliştirmişti. Bakın Müslümanlar ne yapmış? Kimya üzerinde ve matematik üzerinde gerçekten ciddi mesai sarf etmişler. Avrupa barutu, topu veren, en iyi çelik üretimini öğreten, pusulayı, pamuktan ucuz kağıt yapımını ve matbaacılığı öğretenler Müslümanlardır. Gördüğünüz gibi bunu zaten bilim tarihçileri de söylüyor. Bugün dünyada artık bunu bilmeyen, bu işle uğraşan insan yok gibi diyebiliriz. Müslüman şerhçiler Öklid'i açıklayana kadar Batılılar onu anlamamışlardı. Bu da çok önemli arkadaşlar. Çünkü Öklid çok önemli bir matematikçi. Öklid'i anlayan insan o dönem çıkmıyor. Neden? Çünkü bilim unutulmuş. Çünkü Öklid'i anlamanız için matematikten anlamanız gerekiyor. Kim onu anlıyor? Kindi ve Harezmi gelene kadar. Çünkü onlar matematikten anlayan insanlar. Harezmi e, aynı zamanda Elcebre, Cebre ismini veren kişidir. Burada da bunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. E, burada tabii yine gelecek. Batı'da bilim tarihinin kurucusu olarak tanınan George Sarton'un saptamaları İslam'ın altın çağına ilişkin örneğin önemli gerçekleri gözler önüne sermektedir. Müslüman bilginler El-Kindi, El-Harezmi kendilerinden neredeyse bin yıl önce yaşamış Öklid'in buluşlarını unutulmaktan korumuş, bunların üzerine çalışarak geliştirmişlerdir. Yani Müslümanlar ne yapmışlar? Ciddi bir bilimsel faaliyetle kendilerinden önceki bilgilere sahip çıkarak bunu geliştirmişler, değil mi? Zaten bunları biliyorsunuz. Ee, az önce dediğim gibi o Müslümanların geri kalmasının nedenleri, bu videonun konusu bu. Az sonra bunun üzerinde duracağım.
Müslüman Türk Harezmi kendinden önce hiçbir bilginin yapamadığını yapmış, cebirin kurucusu olmuştu. İkinci derecede denklemlerin kökenini bulma yöntemini geliştiren ve böylelikle cebirin babası olarak anılan El-Harezmi buluşlarını yazdığı Kitab-ül Muhtasar fil Cebr vel Mukabele adlı kitabında ortaya koymuş diyor. altı yüz yıl boyunca da bu kitaptan faydalanılmış. İbn Sina'nın Kanun Fit Tib kitabının Bismillahirrahmanirrahim. Bakın burada arkadaşlar Besmele ile başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yani İbn Sina gerçekten önemli bir Müslüman bilgin. Başlayan birinci sayfası üstte. Bunun özellikle belirtiyorum çünkü Gazali az sonra göreceğiniz gibi bu Müslüman bilgini kafir olarak damgalamıştır. Gazali gibi ben Gazali açıkçası İslam'ın çöküşünün en önemli başlatıcılarından biri olarak görüyorum. Gazali felsefe düşmanlığından dolayı bunun üzerine yazmış, kafa yormuş birisi ve bundan etkilenen birçok insan da felsefeye düşmanlık yaptığı için maalesef Müslümanları geri bırakmıştır. Bunu da inşallah sonra göreceğiz. Şimdi Müslümanlar nasıl geliştiler? Buna atıf yapan yerleri sizinle paylaşacağım. Daha sonra Abbasiler döneminde Halife Memun'un Nesturilerle tartışmalar sırasında Müslümanların yüzünü ağartan ve bu nedenle Müslümanların arasında çok yandaş toplayan Mutezile mezhebine girmesiyle, Mutezile aslında ayrılanlar demektir. Çizgi dışılar değil. Girmesiyle bu usa dayalı, akla dayalı bilimci Müslümanlık Abbasi Devleti'nin resmi görüşü oldu. Bu çok önemli çünkü Abbasi Devleti'ndeki üç tane önemli halife, Me'mun bunların ataları diyebiliriz, babaları. Me'mun, Mu'tasım, Vasık. Bu üç tane halife Beytül Hikme'yi kuruyor. Me'mun, Beytül Hikme yani felsefe artık e, okulu olarak anlayabilirsiniz. Felsefe okulu. Bu okulda ciddi şekilde tercüme faaliyeti oluyor. Yabancı kaynakları alıyorlar ve ciddi şekilde kitabı Arapçaya çeviriyorlar. Birçok e, kitap Arapçaya çevrilmekle yok olmaktan kurtuluyor. Ve bilim bu şekilde Avrupa'ya Arapça üzerinden Arapların yazdığı kitaplardan ulaşıyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Evet, bu Memun onun başlatıcısı olan halife. Çünkü neden? Bunu da çok güzel burada açıklamış Cengiz Özakıncı. Diyor ki Nesturiler Hristiyanlarla Müslümanlar tartışıyor ama Sünniler falan bunları yapamıyorlar. Kim yapıyorlar? Mutezile mezhebine dahil olan, Mutezili görüşü olan alimler yapıyorlar. Onlarla tartışmada olan başarılarını görünce bunların önemini anlıyor ve Mutezili görüşe daha bir önem verip onlara sahip çıkıp onları destekliyor. Bu üç tane halife. Fakat ondan sonra gelen halife maalesef mütevekkil bunu e, onları kapsam dışı bırakıyor ve Mutezili görüşte olanlar artık o toplumdan ihraç edilmeye başlıyorlar. Ciddi şekilde tepki görüyorlar. Ve gelişlemenin tohumları, gerilemenin tohumları orada atılıyor. Buna daha sonra girerim inşallah unutmazsam. Gazali'nin Şam'da kaldığı iki yıl içerisinde Yazdığı akla dayalı bilimsel düşünceye karşı çıkan İhya Ulumuddin, gerçekten çok okudum bu kitabı, içerisinde neler var neler adlı kitaptan yazılışından on yıl sonra Haçlı orduları Bağdat'a yönelecekleri bin yüz yedide Bağdat Halifeliğinin resmi görüşü olarak benimsenmiştir diyor. Şimdi neden? Burada bunu da açıklıyor güzel bir şekilde. Hiç sorgulanmaksızın ölüme koşacak Müslümanlara gerek duymuş. İşte tam böyle bir Müslümanlık istediğinden dolayı bir süredir görevinden uzaklaştırılmış ve eleştiriye uzaklaşmış ve eleştiriye uğramış durumda bulunan Gazali'ye gün doğmuş, başına devlet kuşu konmuştur diyor. Şimdi Gazali savunduğu akıl karşıtı din anlayışını topluma yaysın diye tekrar göreve çağrılmıştır. Şimdi arkadaşlar açıkçası halifelere ve krallara, padişahlara düşünmeyen insan lazım. Düşünen değil. Düşünen insan kolay kolay kendini tehlikeye atmaz. Ama düşünmezse bu insanı her türlü yönlendirebilirsiniz. Dolayısıyla aslında Müslümanların geri kalmasının ana nedenlerinden bir, bir tanesi de padişahların düşünmeyen akılsız ordulara ihtiyaç duyması. Ve bu yüzden de Müslümanların eğitimine değil, insanların daha çok savaşması için orduya önem vermişler. Burada çok güzel bir şekilde bu özetlenmiş. Tekrar burayı göstereyim arkadaşlar. Tabii bu bunun nedenlerinden bir tanesi de Müslümanların o dönem Haçlı seferleriyle veya Moğol istilalarıyla ciddi bir şekilde sarsılmış olmaları. Bunun üzerine düşünürken aslında neden bu tür bir felakete uğradıklarının gerekçesini yanlış yerde aramaları. Ve Müslümanlar felsefeden koparak, düşünceden koparak maalesef kendilerini gerilemeye daha bir mahkum hale getirdiler. Gazali bu gereksinimle yeniden eğitim öğretiminin başına getirilmiş, Müslümanların gözleri kapalı ölüme koşacak bir din anlayışıyla donatma görevi başlamıştır. Gerçekten güzel tespitler bunlar. Benim de açıkçası İslam tarihi okumalarında gördüğüm şey buydu. Ben de İslam tarihini özellikle seven biriyim. Okuyan, ilk beş yüz yıl ilgimi çeker. Oldukça fazla okuma yaptım bu dönem hakkında. Müslümanlar gerçekten gerilemelerini dakika, yani gün be gün, yıl be yıl görebiliyorsunuz gerçekten. O verileri aldığınızda çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Gazali'nin İbn Sina ile din, dinsizlikle suçladığı Farabi bir Türktü diyor. Farabi'yi de dinsizlikle suçluyor Gazali. İbn Sina, Farabi, bakın bunlar felsefeyle uğraşan insanlar. Girişte İbn Salah'ın fetvasını göstermiştim. Fetva neydi? E, mantıkla uğraşmayı ne olarak nitelendiriyordu? Yan, şey, e, yanlış bir, yani haram olarak niteliyordu. Dolayısıyla haram bir şeyle uğraşmak da şer olarak niteliyordu. Burada da bakın niye bu Gazali bu sonuca varıyor?
Aynı İbn-i Salah gibi. Muhtemelen İbn-i Salah da zaten Gazali'den etkilenmiş biridir diye düşünüyorum. Yani bunlar birbirlerini zincirleme reaksiyonla aslında etkiliyorlar. Gazali başlatıyor, ondan sonra İbn-i Salah devam ediyor. Ama Gazali'nin de etkilendiği yerler var. Mesela Beyhaki'deki o paylaştığım hadis gibi hadisler. Şimdi Gazalici Sufi, gerici Müslümanlık Türklerin Müslümanlığı benimsemesinden sonra ortaya çıkmıştır diyor. Şimdi Gazali bir Sufi'ydi. Dolayısıyla Sufi İslam Gazali ile birlikte Müslümanların kanallarında iyice yerleşmeye başladı. Arkadaşlar Hicri beşinci yüzyıldan sonra Sufilik, tasavvuf Müslümanların arasında yaygınlaşmaya başlamıştır. Öncesinde değil. Öncesinde Müslümanların arasında akılcı bir damar var ve bunlar oldukça güçlüydü. Ta ki bunlar güçlenene kadar. Güçlendikten sonra onların işi bitti. Papa beşinci Urban, Müslümanlar bilim alanında bizden kat be kat üstünler. Onların bir üstünlüğü nasıl sağladılarsa biz de aynı yoldan giderek bilimi Müslümanların geçeceğiz diye bir karar almış. Bu doğrultuda Müslümanların yedi yüzlü sekiz yüz yılda yedi yüzlü sekiz yüzlü yıllarında yaptıkları onlardan altı yüz yıl sonra bin üç yüz altmış altıda yaparak diyor e, gelişmeyi onlar da başlatmışlar. Zaten onların da bu yönde e, çalışan felsefecileri var. Gerçekten yol kat etmişler o dönemde. Şimdi bakın arkadaşlar. İspanya dışındaki Avrupa'da adına kitaplık denebilecek tek bir yer bulunmadığı gibi ancak üniversite adına layık iki üniversite varken İspanya'da yetmiş büyük halk kitaplığı bulunuyor ve yalnızca Kurtuba'daki kitaplığın sayısı altı yüz binlere ulaşıyordu. Görüyorsunuz Avrupa'da neredeyse e, üniversite yok, diyelim gelişme yok, okul yok ama e, Müslüman coğrafyasında hem ciddi sayıda okul var hem de e, kütüphaneler, halka açık kütüphaneler oldukça yaygın ve eğitim seviyesi de, e, okur yazarlık da oldukça üstte. Ama tabii ki bu geriliyor, orada kalmıyor. E, hemen burada bir şeye girmek istiyorum arkadaşlar. Hicri ikinci yüzyıl, üçüncü yüzyılda Müslümanlardaki akıl, akılcı damar oldukça güçlüydü. Fakat o dönem Bağdat çevresinde güçlü olan bu akım, e, Bağdat çevresinde onlar oradan kovulduktan sonra Şam'dan, Bağdat'tan ve oradaki hani eğitim, öğretimin yaygın olduğu yerlerden bunlar dışlandıktan sonra maalesef oraları terk etmek zorunda kaldılar. Ama Emevilerin hüküm sürdüğü yerlerde hala bu damar mevcuttu ve Hicri beşinci altıncı yüzyıla kadar devam etti. Ta ki Gazali'ye kadar. Gazali ve İbn Rüşd tartışması çok önemlidir bu konuda. Onu okuyabilirsiniz. Bu konuda yazılmış kitaplar ve makaleler var. İbn Rüşd değil, Gazali kazanınca, yani onu seçince oradaki hükümdar maalesef akılcı damar tamamen bitiyor. Yani İbn Rüşd'den sonra mahvoluyor.
Talebeliğimin ilk yıllarında mantık ilmiyle ilgili bir şeyler okudum. Bunu da görmüştünüz. İbn-i Salah mantığın haram olduğuna dair fetvasını duyunca, yani İbn-i Salah mantığı fetvasına haram deyince ne diyor? Suyuti de bu yönde e, hadisle uğraşmaya başlıyor vesaire. Bunu az önce ne demiştik arkadaşlar? Bunu aklınızda tutun. Şimdi birisi kalkıp size mantık, felsefe şerdir, haramdır derse artık onunla uğraşır mısınız? Uğraşmazsınız. O zaman bununla alakalı fetva üreten, bu fetvaya dayanak arz eden hadisler ve ondan sonraki ilim adamlarının görüşleri Müslüman toplumunu maalesef mahvetmiştir. E, Suyuti on beşinci yüzyıldaki önemli bir tefsirci ve birçok bu alanda kitap yazmış, o dönem itibar görmüş birisi. Peki Suyuti'den etkilenen insanlar sizce neler oldular? Bakın bunlar çok önemli çünkü on beşinci yüzyıldan sonra Müslümanlarda maalesef akıl falan kalmadı. Müslümanlar gerilemeye ve hızla gerilemeye devam ettiler ve Batı karşısında gerçekten rezil oldular. Bunun da nedeni dediğim gibi ilk önce az sonra sizinle paylaşacağım fikirler. Burada Kur'an'dan kendi görüşüne göre, o zaman Müslümanlar Kur'an okumalarına gerek yok ki. Kendi görüşünüzle bir şey anlamayacaksanız, değil mi? O zaman Kur'an'ı okumanıza gerek kalmaz ki, değil mi? Kendi görüşüne göre fikir çıkaran diyor, tekrar göstereyim orayı. İsabet etse de hata yapmış. Nasıl bir cümle bu ya? Kur'an'dan kendi görüşüne göre fikir çıkarıyorsun, isabet etsen de hata oluyor. Artık Kur'an'ı okumazsın ki sen. İsabet etsen de hata çünkü. Değil mi? Sizi Kur'an'dan ne yaptılar? Adım adım böyle uzaklaştırdılar. Müslüman toplumlarını Kur'an'dan uzaklaştırınca ne yaptılar? Din adamları artık Müslümanları hegemonyasına kolaylıkla alabildi. Onları kolaylıkla yönlendirebildi ve onları cahil bıraktı. Bu çok önemli. Çünkü Müslümanları cahil bırakmanın en önemli yolu Kur'an'dan uzaklaştırmaktı. Bunu da bu tür fikirler yoluyla e, başardılar. Beyhaki çok önemli. İlk e, diyelim yüzyıllarda yaşamış bir hadisçi. Yine Beyhaki bir e, rivayet var burada İmam Suyuti'nin kitabında. Ömer bin Hattab'dan şöyle rivayet ediyorlar. Rey ehlinden e, kendi görüşüne göre hüküm verenlerden, Rey ehli bu arada İmam Ebu Hanife'nin olduğu ekol diyebiliriz. Sakının. Bakın Ömer sanki onlar hakkında bir şey söylüyormuş gibi bir yalan bu. Yani Ömer güya İmam Ebu Hanife, yani kendisinden diyelim ne zaman e, yüz elli yıl neredeyse yüz, yüz yirmi yıl sonra yaşamış bir insan hakkında bir şey söylüyor yani sizin anlayacağınız. yüz yirmi yıl sonra kendisinden yaşayacak. Kendisinden e, elli yıl sonra falan doğacak bir insan hakkında bir şeyler söylüyor yani. Rey ehli Ebu Hanife'nin e, e, fikirleri diyebiliriz. Çünkü Rey'i savunan oydu ilk defa. Çünkü onlar sünnet düşmanlarıdır. Resulullah'ın hadislerini ezberlemek kendisine zor ve meşakkatli geldiğinden kafalarına göre hüküm vermişlerdir diyor. Hem kendilerini sapıtmış hem de başkalarını sapıtmışlardır. Şimdi bu tür fikirler ne yapıyor tabii? Rey ehli olan düşünen Müslümanlardan insanları uzak tutmak için oldukça başarılı.
Süleyman et-Teymi şöyle der. Ben Ebu Osman, Ebu Nedre, Ebu Mihleç, neyse isimleri geçelim, beraberdik. Hadisleri ve sünnetleri müzakere ediyorduk. Hadisleri ve sünnetleri müzakere ediyorduk. İçimizden biri Kur'an'dan bir sure okusak daha faziletli olurdu diyor. Ne kadar güzel adam diyor, Kur'an okuyalım. Bakın cevaba bakın. Bunun üzerine Ebu Nadre şöyle dedi. Ebu Said el-Hudri şöyle derdi. Bir sahabe, önemli bir sahabe. Hadis müzakeresi Kur'an okumaktan daha faziletlidir. Ya böyle bir cümle kurulabilir mi ya? Kur'an okumaktan daha faziletli diyor ya. Kur'an okumaktan daha faziletli hadis müzakeresi. Bakın ne yaptılar? Kur'an'dan Müslümanları soğuttular, uzaklaştırdılar. Adım adım. Ben diyorum ki bu söz İmam Şafii'nin şu sözü gibidir. İlim öğrenmek nafile namazdan daha faziletlidir. Kur'an kıraati de nafiledir. Bakın Kur'an'ı okumak nafileymiş. Ama hadisleri ezberleyip bellemek ise farz-ı kifayedir. Bakın farz-ı kifaye diyor. Yani Kur'an'ı okumak herkes için nafile ama hadisleri okumak farz-ı kifaye. Yani bazılarının, bazılarımız okusa hep, hepimizde, hepimiz okumasına gerek yok. Farz-ı kifaye diyor yani. Bir kısmımızın bu işi yapması hepimizden düşürüyor. Bu Müslümanları ne yapıyor? Mukallit konumuna düşürüyor. Taklitçi. Yabancı bir bilgiyi alıp benimsemenin altında teşvik faktörü bin dokuz yüz altmış beş yılında Franz Rosenthal şu ifadeleriyle açıklanmaktadır. Belki de kapsamı hızla genişleyen bir çeviri faaliyetini temellendirmek için Müslümanların tıp, simya, pozitif bilimlerle tanışmayı cazip gösteren ne pratik faydacılık ne de felsefi teolojik sorunlarla uğraşmalarına sebep olan teorik faydacılık yeterli olabilirdi. Bakın burada bir tanım yapıyor bu bilim insanı. Eğer Hazreti Muhammed'in dini ta başlangıçtan itibaren bilimin, ilim rolünü, dinin ve böylece bilim bütün bir insan hayatının asıl itici gücü olarak öne sürmemiş olsaydı diyor. Bilim İslam'da böylesine merkezi bir konuma yerleştirilmiş, hatta neredeyse dini bir saygı görmüş olmasaydı muhtemelen çeviri faaliyeti, Beytül Hikme'deki o felsefe okulundaki çeviri faaliyeti olduğundan daha az bilimsel, daha az sürükleyici ve daha çok yaşamak için pek zorlu olanı almaya gerçekte bilim, bilinenden farklı bir şekilde sınırlanmış olarak kalırdı. Yani Kur'an bilimle uğraşmaya insanı yönelttiği için o Beytül Hikme'deki faaliyet diyor, insanı bilimle uğraşmaya itmiştir diyor. Çok güzel bir açıklama yapmış bu kişi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neymiş? Bir takım fıkıhçılar kalkıyor, bir takım hadisçiler fetva veriyor. Bir takım uydurma hadisleri de kullanarak hadisçiler bu yolla Müslümanları Kur'an'dan uzaklaştırıyor. Kur'an okumak nafile, hadisi müzakere etmek diyor farz-ı kifayedir. Düşünsenize yani. Ne ciddi e, cümleler aslında bunlar. Bunlar Müslümanların kurabilecekleri cümleler değil. Maalesef Kur'an düşmanı olan, aslında Kur'an'ı sevmeyen, Kur'an'ın aslında ne bileyim e, algıları kapalı olan, anlamayan bir takım insanlar maalesef Müslümanları Kur'an'dan uzak tutmayı başarmışlardır. Az önce ta videonun başından düşüncemi şekillendirmeye çalıştım arkadaşlar. Cengiz Özakın'ın kitabında gerçekten Müslümanların çöküşüyle alakalı çok güzel bilgiler var. Yalnız Müslümanların çöküşü, dediğim orada izah edilen olduğu gibi aynı zamanda Müslümanların çöküşünü getiren hadislerin arasında yazan az önce paylaştığımın benzeri ifadelerdi. Çünkü Kur'an'dan uzaklaştıran, bilimi, felsefeyi adeta düşman haline getiren, kendi düşüncesini sınırlayan, bir takım insanları körü körüne taklidi, o insanları şiar edindiren şeyleri insanlara söylediklerinde maalesef Müslümanlar körü körüne din adamlarının peşine takıldı. Ve Müslümanlar bu şekilde cahil bırakıldı. Yani Müslümanlar on beşinci yüzyıldan sonra bilgiye asla ve asla sahip çıkmamaya başladılar. Ve Müslümanlar maalesef geri bırakıldılar. Evet arkadaşlar, bu konuda videolarım olmaya devam edecek. Ee, bunun çok daha detaylı bir versiyonunu, yani bu alıntıları çok daha fazla yaptığım bir videoyu çekmeyi inşallah düşünüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selam ve saygılar. Hoşçakalınız.